Soldan devam edin.
Evet, İpek ve Hakan uçağa biniyorlar şimdi. Hakan.
Ya bak. Ay senin. Ay senin.
Evet. Hızlı yürüyelim mi biraz? Hadi gel. Hızlı. Yavaş İpekciğim, öyle değil. Bak şimdi hostes abla diyecek ki hoş geldiniz.
Uçak gidiyor bizim uçağımız.
Gitmesin. Bak eşyalarımızı buradan böyle attılar bagaja. Hadi ilerle Hakan. Hakan'cığım İpek'i takip et. Aa, daha da gidiyor muyuz? Aa. Geçin. Geçin.
Uçağa bindik mi?
Ay, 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 burada da sıra var.
Tam dibini görüyorum ben. Ben de.
Hadi ilerleyin bakalım İpek.
Uçağımız arkadaşlar.
Bakın uçağa yakıt dolduruyorlar. O sarı hortum var ya. Yakıt. Benzin alıyor.
Hadi İpek, Hakan. Hadi bir.
Dokundum. Yer gözükmüyor.
Dokundu.
Pardon.
Hadi bakalım. Biz şal istiyoruz ama şal. Şöyle.
Ekonomide misiniz? Neredesiniz?
Bilmiyorum. Neredeyiz Haydar?
Koltuk numaranız?
Muhtemelen ekonomi.
Arkadaşlarım var orada. Onlar size yardımcı olur.
Tamam.
Ay, buraya mı?
Hı? Yok, ileride.
Ağız ve burnunuzu içine alacak şekilde yüzünüze yerleştiriniz. Bantları çekerek yüzünüzü tam olarak kapatınız ve normal nefes almaya devam ediniz. Diğer yolculara yardım etmeden önce kendi maskenizi doğru şekilde takınız. Acil çıkışlar kabinin her iki tarafında olmak üzere ön, orta ve arkada yer alır.
Hakan.
Çıkış yönünüzü gösteren ikaz ışıkları size yardımcı olacaktır. Şimdi arkanızda olabilecek en yakın çıkışa ait ikaz
Uçuyor muyuz? Yok.
Bir şey söyleyeyim, birazdan uçunca yukarı
Anne.
Acil tahliye
kalkacağız.
Uçuyor muyuz yoksa gidiyor
durumunda çıkış işaretleri ve
Şu an
muyuz baba?
önünüzdeki yol gösteren ışıkları takip ederek uçağı terk ediniz.
gidiyoruz, geri gidiyoruz.
Uçağı terk ederken hızlı tahliyeyi sağlamak için el bagajınızı, yüksek topuklu ayakkabınızı ve üzerinizdeki bütün sivri cisimleri can yeleğinizi koltuğunuza gösterilen yönde bırakınız.
Hakan'cığım. Hakan. Hakan. Şimdi gideceğiz, birden havaya kalkacağız. Birden havaya kalkacağız.
Gerekli durumlarda yeleği başınızdan geçiriniz, bantları öndeki bağlantı yerlerine takınız ve ayarlayınız. Can yeleğini uçağı terk etmeden hemen önce kırmızı kollardan çekerek şişmezse plastik bant veya borulardan üfleyerek şişiriniz.
Hazır mısınız? Hakan.
İşaret ışığı su ya da bant Bebeklerinizde can yeleği kabin ekibi tarafından verilebilir.
Hakan geliyor.
Sadece acil bir durumda bebeğinizi can yeleğini giydiriniz.
Tam kalkarken sakızı çok çiğneyin.
Kabin
Ve
Uçuyor muyuz?
acil bir durumda otomatik şişen kaydıraklar.
Anne.
hayır aşkım, hissedeceksin uçtuğumuz zaman.
Efendim?
Havaya kalktığımız zaman hissedeceksin.
Koltuğunuzu dik duruma getiriniz. Ayak desteği, ekran ve kumandanızı yerine yerleştiriniz. İlginiz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için koltuk cebinde bulunan emniyet kartını okuyunuz.
Hakan, camdan baksanıza.
Uçuşunuz boyunca tüm uyarı işaretlerine ve kabin ekibinin yönlendirmelerine uyunuz.
Anne niye gitmiyor?
Keyifli yolculuklar dileriz.
Sesin bitmesini bekliyorduk. Bak şimdi bitti.
Engelli yolcularımız kendilerine özel hazırlanan emniyet kemerini uçak içi eğlence sistemi overhead compartments or under the seat in front of you.
Bu ne oldu?
If your device is lost or falls into the seat structure, do not move your seat. Just call a member of our cabin crew. It is illegal to smoke on this flight, including electronic cigarettes.
Ya.
Çıkar hareket, ay, uçaktan kalkana kadar kulaklığı takma.
Neden?
Bak hızlanacak şimdi, birden havaya kalkacak. Bak şimdi uçak kanatlarını açacak. Bak arka camdan, arka camdan bak.
Bakıyor.
Kanatlarını açacak şimdi.
Yukarıdaki olan kanatlarını düz mü yaptı? Anne.
Hı hı. Hazır mısınız?
Evet.
Daha da hızlanacak şimdi.
Zaten hiç hızlanmadı ki.
Başlıyor.
Neden şuradan dumanlar çıkıyor? Nereden? Şuradan. Nerede? Anne.
Hava veriyor. Serin hava veriyor.
O bir tane daha uçak gördüm ben. Nereden?
Sen hızlandı. Hakan, Hakan.
Anne, anne. Allah, Allah, Allah.
Hava dışarı bak, dışarı bak. Şimdi
Bakıyorum ne var?
bak, bak göreceksin.
Kalktık mı? Ya bakıyor. Bir şey göremiyorum anne. Bakıyorum. Bu Türkiye uçuyor. Ya. Allah aşkına. Anne, anne kalktık, kalktık. Ben kalktık, kalktık, kalktık. Anne kalktık mı?
Sence?
Evet. Tekerlekler Kapandı mı?
Aa,
No.
dönüyoruz.
Uçak mı atıyor? Benim kulaklığı ben alabilirim.
El sallayın bana şimdi, kapatıyorum. Kenarına koy.
Ha, buraya.
Bana ver sakızını.
Şurayı açalım mı? Neden? Evet.
Şimdi içecek de soracaklar size. Arkana yaslan. Nasıl, lezzetli mi? İpek? <laughs>